Arkadaşlar zor şartlar altında Tiggo yedinin Avantgarde modelini çektim. Eğer şimdi başarabilirsem bir de Tiggo sekizin Avantgarde'ını incelemeye çalışacağım. Dediğim gibi bayi çok fazla kalabalık. Ee, Ümraniye Atmo bayisindeyiz. Bana şans dileyin. Eğer bu videoyu paylaştıysam demek ki çekimi başarılı bir şekilde tamamlayabilmişim demektir. Abone olarak destek olmayı unutmayın. Çünkü ben bu arabaları arkadaşlar gönül rahatlığıyla çok daha konforlu bir alanda size test sürüşü yaparak anlatmak istiyorum. Ee, ya takipçilerimizden vesaire bulabiliyoruz ama e, markadan da arabayı alabilmek gerçekten benim en büyük hedeflerimden bir tanesi. O yüzden abone olarak, videoyu beğenerek, yorum yaparak destek olabilirsiniz. Hadi bakalım, inşallah başarılı oluruz. Evet arkadaşlar, sonunda tiggo sekiz Pro'nun Avantgarde modeliyle bir araya geldik. Valla e, Chery Atmo bayisine gerçekten teşekkür ederim. Dediğim gibi şu anda Ümraniye'deki Atmo bayisindeyiz. Gerçekten yardımcı oldular. Hatta içeriden takipçilerim de çıktı. E, o yüzden şu anda arabayı arkadaşlar bir gönül rahatlığıyla inceleyebileceğim bir konfor alanı sağladılar sağ olsunlar. Avantgarde modeliyle beraberiz. Dışarıdan ilk baktığımda arkadaşlar Avantgarde'ın farkında, ya aslında en büyük fark arkada. Dediğim gibi hani Tiggo şurada yediyi incelemiştik. Tiggo yedinin dışarıdaki farklılıkları o kadar çok fazla dikkat çekici değildi ama Tiggo sekizin Avantgarde'ında gerçekten çok dikkat çekici farklı özellikler var. En büyük özellik arkada, öyle söyleyeyim. Arka tarafına geçtiğimizde detaylı bir şekilde göstereceğim. Şimdi ön tarafta şurada gördüğünüz gibi gündüz farı gibi bir şey ekstradan gelmiş. Zaten ben görüntülerini çektim. Onları birazdan ekleyeceğim. Nikelajların olduğu tarafta bir aydınlatma koymuşlar. Öyle bir farklılığımız var. Bu renk e, yeni gelmiş. Bunun haricinde bir de koyu yeşil tarzında bir rengimiz daha varmış. Ama asıl değişiklik arkadaşlar şöyle arkasına geçtiğimizde otomobilin arkasında. Bence bu yeni far stop tarzı gerçekten arabaya çok fazla yakışmış. Ee, olduğundan daha büyük göstermiş, öyle söyleyeyim. Ya benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bakın bir yakın çekim alayım, siz de daha detaylı bir şekilde görün. Dediğim gibi arka taraftaki en büyük değişiklik şu far stop grubu arkadaşlar. Bir de üçüncü stop olarak bakın şuraya çok güzel şık bir üçüncü stop gelmiş. Arkadaşlar bu tarzdaki tasarım detayları bence ilk intiba olarak size yansıttığı, yani otomobil hakkında ilk fikirlerinizin oluşması açısından tasarım bence çok önemli. O yüzden ben arkasındaki değişikliği gerçekten çok güzel buldum. Ee, ya bakın hemen şurada gördüğünüz gibi Tiggo sekizin arka tarafının makyaj görmemiş hali var. Şurada hemen dışarıda. Mesela bunun arkası çok daha sade duruyor ama Avantgarde'a geldiğimiz zaman çok daha yenilikçi ve sanki biraz daha böyle kaslı bir görüntüye sahip olmuş gibi. Difüzörlerde de sanki birazcık farklılıklar var gibi geldi bana. Şöyle baktığımızda evet, difüzörlerde de birazcık farklılık var. Hazır difüzör demişken şöyle aşağıya doğru eğildiğimizde daha önceki Tiggo yedi videosunda bahsettiğim gibi, belki daha sonrasında atmışımdır bilmiyorum ama e, bağımsız süspansiyonumuz var. Chery'nin bütün modellerinde arkadaşlar bağımsız süspansiyon var. Arkada yine iki yüz doksan T e, ve tiggo sekiz Pro yazılarımız yine duruyor. iki yüz doksan T yani arabanın arkadaşlar bir altı turbo olduğunu gösteriyor. Zaten artık bildiğiniz bir motor. bir altı turbo yüz seksen üç beygir. Bütün kasalarını rahatlıkla taşıyor arkadaşlar. Şurada Omoda beşimiz var. Omoda beşi de rahatlıkla taşıyor. E, tiggo sekiz Pro'yu da rahatlıkla taşıyor. Tiggo yediyi de rahatlıkla taşıyor. Çünkü çok büyük gözükmelerine rağmen aslında çok ağır otomobiller değil. Öyle söyleyeyim. Zaten Tiggo sekizin kanalda benim detaylı incelemesi var.
İsterseniz Tiggo sekizin test sürüşü yaptığım videosunu da izleyebilirsiniz. Orada daha fazla teknik detaylardan bahsetmiştim. Bagajımızı elektrikli bir şekilde açabiliyoruz. Yine yedi koltuklu. Biraz daha büyüteyim. Yine arkadaşlar yedi koltuklu. Aslında Tiggo sekizi en çok ön plana çıkartan noktası biliyorsunuz yedi koltuklu olması. Yine havalandırma menfezlerimiz var. Yani arkaya bu şekilde bir havalandırma menfezi koyulması gerçekten güzel bir düşünülmüşlük. Koltuklarımızı yine buradan kaldırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle yatırabiliyoruz. Şuradan da şu şekilde tekrardan geri yatırabiliyoruz. Ee, hacim anlamında gerçekten bir problemi olmayan bir araba. Hani gerçekten geniş bir aileniz varsa, böyle çoluk çocuk doldurup e, uzun seyahatler yapıyorsanız bence tiggo sekiz Pro hala mantıklı. Yani dediğim gibi ben Chery modellerini mantıklı buluyorum. Büyük geniş bir aileniz varsa ve bir S U V arıyorsanız hala bana fiyat performans aracı olarak geliyor Chery, ki zaten çoğu kişiye göre de öyle geliyor. Bayi aşırı kalabalık. Yani şu videoyu çekmek için yaklaşık iki üç saattir falan burada bekliyorum, öyle söyleyeyim. Bakın şurada şöyle bir gözümüz var. İçeriği açtığımızda burada bir kriko görüyorum. Bagajımızı yine elektrikli bir şekilde şuradan kapatalım. Anahtarı cebimde. Bildiğimiz bir anahtar. Bu, ana, bu anahtarı zaten biliyorsunuz. Sadece Tiggo yedinin anahtarı tiggo sekiz ile aynı oldu. Onu da söyleyelim. Dışarıdaki en büyük farklılık, farklılık arkadaşlar arabanın arka stopları. Ön tarafta da e, aşağı taraflara bir led aydınlatma gelmiş. Ama asıl büyük değişiklik arabanın iç kısmında arkadaşlar. Bakın. Benim en başından beri söylediğim Omoda beşe bindiğimde aslında bu direksiyon keşke Tiggo yedi ya da Tiggo sekizde de olsaydı dediğim direksiyonu Tiggo sekize Avantgarde paketiyle beraber koymuşlar arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Bakın kapıların üstü yine yumuşacık. İçeride böyle vişne çürüğü tarzında alt taraflarda bir deri kullanılmış. Koltuklarda da öyle. Arabanın içi gayet kaliteli ve premium gözüküyor. Yani yine fiyat performans olarak baktığınızda gerçekten albenisi çok yüksek olan bir araba. Hafızalı koltuklarımız var. Bakın bunlar hep kalite intibasını arttıran şeyler. Burada bir, iki, üç tane hafızası olan koltuğumuz var. Cam kumandalarımız böyle. Hissiyatı fena değil. Arabanın kodlaması büyük ihtimalle yapılmadığı için mesela şu anda e, tek tuşla açamıyoruz ama e, cam kumandalarında çift kademe var. Öyle söyleyeyim. Şimdi içeriye doğru bir geçelim bakalım. Koltuklarımız gördüğünüz gibi elektrikli, bel destek ayarı da var. Bir de bakın burada bir yan basamağımız var. Şöyle kapıyı kapatalım. Arabayı bir kapıyı açtığım anda Chery logolu bir tane basamak yan tarafa geliyor. Bu Avantgarde'da standart mı bilmiyorum ama şu basamağın olmadığı bir Avantgarde gelmemiş diye duydum. Opsiyon listesinde mi yoksa direkt opsiyonlu olarak mı geliyor emin değilim. Belki de standarttır yan basamak. İçinizde eğer bilenleriniz varsa e, yorum yapabilirler. Şöyle basarak, yan basamağa basarak binmek istiyorum. Oldukça sağlam hissettiriyor. Yani basamağa bastığım zaman böyle bir hani esneme mesneme kırılacakmış gibi hissettirmiyor. Şurada Sony yazısını görebiliyoruz. Ses sisteminde Sony'ye dönmüşler. Bence güzel tercih olmuş. İçeriye geçtik arkadaşlar. Kapımı kapatır kapatmaz koltuk yine ön tarafa doğru geldi. Şöyle bir geniş açıyı alalım. Arkadaşlar bakın benim gözümden şu anda içerisi tam olarak böyle gözüküyor. Yani Avantgarde'la beraber tiggo sekiz gerçekten kendine çok şey katmış. Yani şu direksiyon, şu anahtarı şöyle bırakmak istiyorum şuraya.
Hoşuma gitti. Yani direksiyonun tarzı falan çok hoşuma gitti. Tabii başka modelleri andırmıyor mu? Evet andırıyor ama en nihayetinde günün sonunda güzel gözüküyor. En büyük değişikliklerden bir tanesi arkadaşlar içeride şu görmüş olduğunuz ekran. Ekranlar çok güzel olmuş. Ekranlar arasında şöyle birazcık gezelim mi? Ha bakın yine tema. Şöyle yaklaştıralım. Yine bakın buradan temaları ayarlayabiliyorsunuz. E, görüntü kal- kalitesi, çözünürlüğü ve bu şekilde bütünleşik bir şekilde sağa doğru. Yani arabayı bu şekilde sarıp sarmalaması çok güzel. Sadece e, şu böyle menüler arasındaki geçişlerde ya bir saniye bir gecikme var. Onu tam olarak anlayabilmiş değilim. Basıyorum bir saniye geç geliyor arkadaşlar. Yani işletim sistemiyle de alakalı olabilir ekranın. Tam emin değilim. Bakın şu sol tarafa kısa yollar koymuşlar. Şerit takip, start stop off, E S P off gibi e, kısa yollar koymuşlar. Sol tarafta yine eğim iniş tuşumuz var. Yani bir e, arabada eğim iniş tuşunu görüyorsanız o araba gerçekten S U V sınıfında olduğunu zaten belli ediyor. Onu söylemiş olalım. Buraya geldiğimizde ahşap görünümlü bir gözümüz var burada. Şöyle açalım. İçerisinde kablosuz şarjımız var. Kablosuz şarj dediğim gibi eskisine oranla Avantgarde modelde biraz daha güçlendirilmiş bir kablosuz şarj olduğu söyleniyor. Burada iki tane bardaklığımız var. Vites kolumuz değişmiş. Çok güzel, çok şık olmuş. Gerçekten premium bir otomobil içindeymişim gibi hissediyorum şu anda. Hiçbir problem yok. Ses açıp kapatma tuşları. Şöyle kısalım. Ses açıp kapatma tuşumuz yine burada. Yeni gelen arabalar henüz kodlanmamış oldukları için bütün özelliklerini aktif olarak kullanamayabiliyorsunuz. Ee, onun da bilgisini vermiş olayım. Bakın burada yine A V M modumuz var. A V M moduna şuradan bastığınızda buraya yine güzel bir ekranımız geliyor. Tiggo yedide de söylemiştim. Ee, ekranın büyümesiyle beraber gerçekten A V M modu, yani üç yüz altmış kamera çok daha güzel bir hale gelmiş arkadaşlar. Buradan istediğiniz yere alabiliyorsunuz. Ben bunlarla oynamayı gerçekten çok seviyorum. Arabanın her yerine hakimsiniz. Çok kullanışlı bir özellik. Gerçekten hoşuma gidiyor. Şöyle tekrardan geniş açıya alalım. Dediğim gibi içerideki en büyük farklılık bu ekranlar. Ortadaki ekranın büyüklüğü çok güzel arkadaşlar. Her şeyi çok net bir şekilde, okunaklı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu ayarlar kısmında sadece tema, arıza giderme, bakım mesafesi gibi detaylar var. Trim sesi vesaire hani uzun vadede gelir mi bilmiyorum ama kalite olarak tatmin edici seviyede. Yani bu ayarda bir otomobil almak istediğiniz zaman, bu büyüklükte ve bu donanımlarda bir otomobil almak istediğiniz zaman çok daha yüksek fiyatlara çıkmanız gerekiyor. Yani rakip olarak neyi söyleyebilirim? Skoda'nın Kodiaq modeli olabilir ya da e, mesela Nissan X-Trail olabilir bu boyutlarda bir e, S U V almak istediğinizde. Ama bu kadar dolu bir şekilde almak isterseniz büyük ihtimalle çok daha pahalı olacaktır. Yani yine fiyat performans kısmında kalıyor. Bu arada ambiyans aydınlatma buralara kadar böyle devam ediyor. Burada bir gözümüz var. Şöyle baktığımızda arkadaşlar içeride soğutması da var. Aynen öyle, içeride soğutması da var. Dibinde de böyle kaymaz bir malzeme kullanmışlar. Şu vişne çürüğü renk gayet güzel duruyor. Sağ koltukta da yine gördüğünüz gibi Burada ayarı var. Bu ne için? Sağ arka koltukta eğer birisi oturursa, bu genelde makam arabalarında olur arkadaşlar. Yani sağ koltuğu şuradan ayarlama butonu genelde makam arabalarında olur. Ee, onun da amacı sağ arka koltukta oturan kişi rahatlıkla bu koltuğu öne geriye alabilsin diye. Gördüğünüz gibi buradan böyle öne alabiliyoruz. Şu torpidosunu bir açalım. Süspansiyonlu bir torpidomuz var. Bu kalite algısına mesela içeride bir kaplama olsun isterdim ben torpidonun içerisinde. Yani çok geniş de değil, küçük de değil, normal boyutta bir torpidomuz var arkadaşlar. Buralarda piyano bileklerimiz var. Burada e, ahşap görüntüsü verilmiş. Plastik ama ahşap görüntüsü verilmiş bir e, malzeme kullanmışlar. Göze gerçekten hitap ediyor. Kimse bu araba göze hitap etmiyor diyemez. Şöyle bir sunroofumuzu kapatalım. Türkçe dil desteği gelmiş. Artık Türkçe olarak da algılıyormuş. Bir deneyelim mi? Hey Chery. Chery.
Buyurun.
Sunroof'u aç.
Anladım, açıyorum. Buyurun.
Sunroof'u kapat.
Açılır tavanı kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi Türkçe dil desteği geldiği için artık Chery ile Türkçe anlaşabiliyoruz. Mesela camları kapatmak istiyorum şu anda.
Biliyorum.
Camları kapat.
Peki, kapalı. Biliyorum.
Ya büyük ihtimalle kodlaması yapılmadığı için diye düşünüyorum arkadaşlar. Yoksa e, gayet iyi bir şekilde söylediklerimi anlıyor e, ve cevap veriyor. E, ama camı kapalı olarak görüyor. Bence kodlamaları tam olarak yapılmadığı için. Türkçe dil desteğinin gelmesi güzel olmuş. Sony ses sisteminin gelmesi güzel olmuş. Ee, ve bu direksiyon, ön konsoldaki değişiklikler, vites topuzundaki değişiklikler gayet güzel olmuş. P'ye buradan basarak alıyorsunuz. D'ye, R'ye de bu şekilde çekerek takabiliyorsunuz arkadaşlar. P yine tuşlu bir şekilde burada duruyor. Şurada küçük bir şey var. Bu ne? Ha, bu askı arkadaşlar, bakın güzel bir düşünülmüşlük. <laughs> Böyle detayları seviyorum. Buraya poşet vesaire asabilirsiniz. Güzel. Şöyle kapatalım. Burayı da kapatalım. Şöyle komple kapattığınızda da içeride böyle bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Alt tarafta yine bakın burada işte klima kontrolleri vesaire var. Tuşlu değil, e, dokunmatik bir şekilde A C vesaire bu şekilde açabiliyorsunuz. İşte klimaya bastığınızda ekranlara da zaten klima kontrolleri geliyor. Şöyle kapatalım bakalım tekrardan. Şimdi şöyle bir aşağıya inelim. Bir de arkadaşlar bakın kapıyı açar açmaz hemen basamak buraya geldi. Ben basamak kullanmaya pek alışık değilim. Arka tarafta da şöyle bir yenilik var. Arkalara koltuk ısıtma özelliğimiz gelmiş. Onun da bilgisini verelim. Arkaya da bir oturmadık demeyelim. Gelmişken bir arkasına da oturalım. Oldukça geniş, ferah. Hem baş mesafesi hem diz mesafesi olarak. Şöyle kol dayamamız da var burada. Avantgarde donanımıyla da Chery bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu yeni ekranlar, yeni direksiyon, vites, konsol nasıl olmuş? Sizin de yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bakın burada Tiggo yazıları var, görüyor musunuz? Koltuklarda da bu arada yine Tiggo yazılarımız var.
Burada Tiggo yazılarımız devam ediyor. Ambiyans aydınlatmamız yine böyle arkalara doğru geliyor. Mesela şuralar bana premium bir markayı hatırlatıyor mesela. Yani başka markaları hatırlatan şeyler var. İçerideki aydınlatmalarımız gördüğünüz gibi L E D. Yani sarı ampul kullanmamışlar. L E D kullanmaları güzel olmuş. Hala sarı ampul kullananlar var bildiğiniz gibi. Şaft tüneli yok arkadaşlar arabanın arkasında. Şaft tünelinin olmaması içerideki e, arka taraftaki mesela üç kişi yan yana oturduğunuzda mesela büyük rahatlık sağlıyor şaft tünelinin olmaması. Benim dedede mesela kocaman bir şaft tüneli var. Arkadan itişli olduğu için tabii ki haliyle. Ama önden çekerli arabalarda da biliyorsunuz şaft tüneli oluyor. O yüzden olmaması gayet güzel. Yan basamaklarımız kendini kapattı. Arkadaşlar Tiggo sekiz Pro'nun avantgarde'ı bu şekildeydi. Dediğim gibi en büyük değişiklik arabanın arkasında, stoplarında ve içerideki detaylarında, işte direksiyonu, ekranı, vitesi vesaire, ön konsolu gibi detaylarında değişiklikler var. Bir de donanımsal olarak bazı değişikliklerimiz var. Umarım bir gün detaylı bir şekilde testi alabileceğimiz günlerde gelir. Tekrar Atma Bayisi'ne teşekkür ediyorum bana e, böyle rahat rahat inceleme imkanı sundukları için. Camlarını kapatıyor. Aletler böyle parça parça güzel söndü. Bu videodan böyleydi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle.